Hesap et kedi. Hesap et. Bu ev nasıl kedi evi oldu? Karşıki daireyi aldığımız için oldu. Annem vefat edeli bugün kaç sene oldu? Bir sene oldu. Aynı şekilde bu evi alalı da bir sene olacak. Bu evi derken karşıki daireyi. Annem varken de kediler vardı. Yani sen vardın, bu yoktu. Yani kedi ölenlere rahmet olsun ama dolar ekonomiyi de konuşursan karşıki daireyi aldığımızda altınları 80 bin liradan sattık. Kaba hesap. Clio sembolü 80 bin liraya sattık. Borsadaki fonları 80 bin liraya sattık. Şimdiki değerleri o altının 120-150 bin. O araba Clio sembol 2005 model, o da 120 bin, 150 bin. Borsadaki fon da öyle 100 bin, 150 bin. Yani hesap et gibi. Şimdi biz 240 bin ekleme yaptık satarak. Karşı daireyi 700 bine aldık. Ama şimdiki o daire 2,5 milyon, 3 milyon. Bu ev gibi değerli. Bu ev 2,5 milyonsa o ev hatta 3 milyon. Daha da değerli. Belki şimdi seneye 4 milyon olacak. Hesap et. Yani şimdi o altın borsa dolardan kaybettiğimiz, o ucuza sattığımız Kaybımız 150 bin ise bu evi aldığımız için 5 misli kazanmış olduk. Yani al sana en kral borsa değeri. Altın değeri örneği. Bravo. Borsadan aldığın, kazandığın parayı ev almıyorsan, araba alıp araba satıp ev almıyorsan bir anlamı yok. Hayvan besliyorsan da sorun yok. Onun için kediler ölmüşlere rahmet, ekonomiye de kuvvet.